Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Benim ite doğdum olmuştu ama burada değil yani evde
Evet.
Evet dün
olmuştu evde ama hamurun ite doğdu burada olacaktı.
Evet.
Evet bugün Yağmur'un doğum
Evet.
Evet.
gününü kutlayacağız arkadaşlar.
Hamuru. Evet hamuru demedi.
Happy birthday.
Dün Yaprak'ın doğum gününü kutladık değil mi?
Evet ama hamur demedi. Hamur demedi.
Yaprak başladı konuşmaya Zeynep.
Evet.
<laughs>
Yaprakçığım biraz bize izin verir misin?
Burada
Evet.
Arkadaşlar Yaprak konuşmaya başlayınca biliyorsunuz bize pek fırsat vermiyor.
gel. Bak anne dostlarım bir, bir de e,
He.
He.
Söyle.
hamur demedi.
Evet.
Hamur demedi.
Tamam.
Saçımı taktı.
Evet.
Evet, tacını da taktı.
Evet.
Süslendi püslendi geldi yukarı arkadaşlar.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Yağmur yeni evimizde kutlamak istedi doğum gününü.
Evet, değişiklik olsun artık.
Çok hazırlık yapamadık. Evet, çok hazırlık yapamadık çünkü burası daha bitmedi ama pastamızı burada kesmek istedi. Biz de kırmadık onu, şimdi burada pastayı hazırlayıp
Yok anne, gerek
Evet sen onu
keseceğiz.
yok ya.
dedim anne.
İyi ki
Ya artık bu kadar.
Şimdi yeni evimizde arkadaşlar ilk
doğdun demen önemli.
İlk doğum günü.
Yağmur'un doğum gününü kutlayacağız.
Nerede?
Evet.
Ya
Çok heyecanlıyım.
Yağmur,
yapacağım.
Gerçekten çok heyecanlıyım.
işini biliyorsun sen.
Şöyle açalım.
Evet, şimdi pastamızı açacağız arkadaşlar.
Anne neyle aldın, doğru söyle.
Bu arada, bu arada gerçekten hiçbiri bilmiyor. Bir tek
Pastayı görmedik arkadaşlar. Gerçekten görmedik.
Söyleme.
Evet.
söylemem dedim, yaprağı da
Pastayı Zeynep aldı arkadaşlar.
Pasta neydi? Ne olur söyle.
Merak ediyoruz neydi olduğunu.
Ta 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 tam, ta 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 tam.
Hadi üç,
Dım dırı dım dırı dım dırı dım
Dur dur dur.
iki, bir.
dım dım dırı dım dırı dım dırı dım dım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Evet.
Neyle istersin? Evet.
Ben mi? Ee, çilekli çikolatalı.
Sen neyle istersin?
Söyle.
<laughs> Meyveli.
Ben meyveli.
Ben de o zaman frambuazlı isterim.
Oo, tutturamadık
Aa, çok
<laughs>
ya.
güzel.
Şöyle kızıma.
Vay, ama çok güzel duruyor ya.
Çok güzel.
Aa, benim de böyle sana olmuştu.
Dursana bir dakika.
Anne benim de böyle olmuştu.
Hemen çıkardı. Başladı. Yaprak başladı.
Evet ama bunu bir dakika ablana yazdık ya.
Yaprak. Yaprak bir şey söyleyeceğim sana.
Anne çok güzel.
Bana bakar mısın?
Bak.
Dün senin doğum gününü kutladık, tamam mı? Huysuzluk yapmıyorsun. Bu doğum günü Yağmur'un doğum günü, tamam mı?
Yağmur'un.
Bu pasta da onun pastası.
Anne çok güzel bir pasta bu.
Bu ne?
Yani o çikolata, yani demeyeyim demeyeyim diyorum ama mis gibi kokular geliyor pastadan Yüksel ya.
Başladı. Başladı. Of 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 of
Şu
Anne şu etraf,
of of.
sos var, çok güzel kokuyor.
anne şu etrafındakiler gül gibi görünüyor buradan.
Evet.
Evet çok güzel görünüyor. Bak bir de oku Yağmur ne yazıyormuş.
İyi ki doğdun canım kızım.
Evet.
Evet arkadaşlar şöyle size de gösteriyorum.
Anne ben de kendimizde işte
Süper.
Dur bir dakika.
Evet.
doğdu yaprak saçıyordu.
Dur ben de kendimi göstereyim ya. Bir şey geldi aklıma, bir saniye.
Evet.
Nerede gösteriyorum?
Şu karşı taraftan kendimi gösterebilirim herhalde.
Doğdu yaprak saçıyordu.
Merhaba arkadaşlar, ben de buradayım.
İşte ya baba işte doğdu yaprak yaşadı bir de böyle.
Evet dünkünde de öyle yazıyordu.
Aa evet, dokuz
Tamam tamam tamam.
Evet.
yaşına giriyor. Evet.
Arkadaşlar Yağmur dokuz yaşına giriyor.
Evet.
Bu sefer ters takmayacağım inşallah.
Anne benim de öyle olmuştu benim de.
<laughs>
<laughs>
Anne benim de olmuştu öyle.
Evet. Yaprak.
Anne altı diye aslında da.
Arkadaşlar.
Anne ben, anne ben de usta.
Bir saniye. Yaprak sesini çıkarmasın diye dün ona özel doğum günü yaptık ama Yaprak gene susmuyor, gene susmuyor
Ben de.
Ben dedim o susmaz dedim bak.
arkadaşlar. Bir dakika bir dakika şuraya yapıştıracağım.
Ben, ben, ben yapıştım.
İzin vermiyor arkadaşlar.
Şimdi bir, bir şey söyleyeceğim. Bak mumu yap, Yağmur söndürecek, tamam mı Yaprak? Huysuzluk yapma, tamam mı?
Anne o değil de.
Bunlardan takayım mı sizce? Klasını bozmayayım pastanın değil mi? Böyle gayet güzel görünüyor bence ama.
Aa bir şey söyleyeceğim.
Ben.
Çakmak var mı yanımızda?
Var var getirdim.
Ha, o zaman yakalım canım.
Anne. Nasıl Yağmur sana sorayım. Takayım mı onlardan takmayayım mı?
Anne e, sana bir şey bence takma.
Taksın canım, nasıl yani?
Hayır hayır sakın takma.
Neden?
Ya, pastanın şey gider şimdi baba ya. Ne bileyim ya.
Kızım hiç yani mumsuz şey doğum günü pastası mı olur hiç ya?
Bir tane, bir tane muma.
E bir tane mum var, bir tane yeter.
Aa, yani var ya Yağmur.
Tamam tamam. Tamam tamam.
Anne, ben de bir tane
Tamam takıyorum arkadaşlar.
Kızım boşuna mı aldık mumları?
istiyorum.
Sarı.
Neyse hadi takalım.
Anne, ben de.
Yaprak sen hiç izin vermiyorsun ama dur.
Kızım en güzel yanı bu değil mi zaten? Dilek tutacaksın.
Al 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 tak al tak şuraya tak.
Doğru.
Bir tane mumlu olur mu yani?
Şuraya. Hayır oraya değil buraya. Ya yaprak öyle çok bastırmıyoruz. Yaprakçığım.
Anne.
Bu kadar.
İşin ucunda yaprak varsa arkadaşlar.
Arkadaşlar beni çok zorluyor. Birden batırıyor ama yani. Çok zorlanıyorum yaprakla iş yaparken.
Burama.
Yemek yaparken de böyle beni rahat bırakmıyor. Her şeyi o yapmak istiyor.
Anne burama.
Öyle değil öyle değil.
Evet al.
Dur yaprak.
Burama.
Evet, sabahki videomuzu izlemeyenler arkadaşlar için şöyle uzaktan böyle bir
Yok.
Şuraya şuraya.
çekim yapayım.
Tamam.
Koltuk takımımız, T V ünitemiz.
Şuraya yavaş da yavaş.
Işıklarımız.
Evet, ışıklarımız.
Yavaş batır. Batır biraz daha.
Bakın.
Heh, tamam o kadar. Tamam.
Aferin.
O kadar. Tamam elleme. Şöyle alalım.
Anne.
Ama Yağmur'un önüne çekelim lütfen onu Zeynep.
Tabii dokuzu doğru yaptım değil mi?
Yağmur çektikten sonra yak.
Anne dokuzda altı diye atıyormuşsun
Zeynep duyuyor musun beni?
Şöyle yapalım.
düşünsene.
Heh.
Benim, ama benim pastamı yemişti asla
dokuzda altı diye atıyormuşsun.
Yağmurcuğum beğendin mi?
asla. Benim pastamı yemişti asla asla.
Şimdi anne beğenmedim olur muyum ya?
Tamam, sen de Yağmur'un pastasından yiyeceksin ama mumları, evet, evet ama mumları Yağmur söndürecek, tamam mı?
Evet, babam öyle demişti. Da sen öyle demişti.
Sakın karışma.
Evet o senin mumlarını ellemedi çünkü.
Tamam.
Tabii.
Şöyle gel bakalım. Şöyle üçümüz de kareye bir girelim.
Anne şimdi beğenmedim desem yalan olur. Gerçekten çok güzel bir pasta.
Beğendin değil mi? Siz beğendiniz mi arkadaşlar?
Çok güzel.
Siz de beğendiyseniz lütfen yorumlara yazın.
Şöyle bir kez daha yakından göstereyim.
Şöyle bir dakika çevir. Baban geldi. Arkasını çevirdin sen. Heh. Şöyle.
Çok güzel.
Ben çok beğenerek aldım. İnşallah beğenirsiniz tadında.
Ben de.
Hadi bakalım. Evet. Yakıyoruz tek tek.
Evet.
Yatırız.
Yaprak uzak dur ama sen kızım, olur mu?
Neden? Uzak duruyorum zaten.
Ama Yağmur'un söndürmesi gerekiyor dedik ya kızım.
Evet yaprak.
Uzak duruyorum zaten.
Aa anne uyanmadı.
Senin pastanda Yağmur mu söndürdü, sen mi söndürdün mumları?
Dur yanar.
Tabii ki de yaprak söndürdü.
Evet, bunda Yağmur dileğini tuttuktan sonra söndürebilirsin, tamam mı?
Yağmurcuğum dilek tuttun mu anneciğim?
Tutacağım anne, bekle sen hepsini birden.
Sen tut tut. Ben yakana kadar tut sen.
Tamam.
İyi ki doğdun Yağmur, iyi ki doğdun Yağmur, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Yağmur, iyi ki doğdun Yağmur. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıl.
Mutlu yıllar sana.
Tamam ben tekrar yakacağım.
Benim yerime dön, benim yerime dön kızımı.
Canım kızım. Seni de buradan öpeyim. Hmm,
<laughs>
Oo.
ay canım kızım benim.
Annem ya.
İyi ki doğdun anneciğim. Şimdi yaprak da üfleyeceğim.
Yaprak da iyi ki doğdu.
Teşekkürler.
Yaprakçığım.
Ben
Tamam elleme ben yakarım onu.
Tamam.
Elleme ablacığım.
Hadi bakalım. Huysuzluğu devam ediyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Hadi bakalım. İyi ki doğdun yaprak.
İlla o mumu söndürecek.
Yaprak.
<laughs> İyi ki doğdun.
Bir de güzel üflese. Oh, süper süper.
Aferin, iyi ki doğmuş benim
Ablası yardımıyla
Süper
kızım.
üfledi.
süper süper.
Tamam. Şimdi ama pastayı burada yemeyeceğiz arkadaşlar.
Hmm, çok güzel.
Çünkü dediğim gibi mutfağa falan yerleştirmedik daha.
Evet.
Evet.
Ee, aşağıdaki diğer evimizde yiyeceğiz biz.
Bir keselim ama bence istersen.
Ee, keselim, sembolik keselim o zaman.
Bence anne bir içine bakalım.
Hadi bakalım.
Anne ben beraber keselim. Normalde
Keselim. Ha
Anne ben de
öyle olur ya.
tut diğer eline tut.
yiyeceğim. Ben
Diğer eline.
Ye.
yiyeceğim. Bunu yiyeceğim nasıl?
Hadi Yağmur.
Bak sen tut şuradan.
Tamam.
Anne ben zor yemek istiyorum ya.
Tamam evde yedireceğim sana.
Yes.
Evet.
Hop. Ay pastayı kıyamıyorum ki şey yapmaya.
Aa,
Ay çatal da getirmemişim yalnız ha. Şey yapmayayım.
İçini gösterelim diyeceğim ama. Dur bakayım şöyle.
Dur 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 dur. Şöyle.
Oo,
Hmm.
Frambuaz.
taze taze var ya.
Hii, tam valla tam tane frambuaz geldi şansımıza.
Neyse.
Evet, çok güzel.
Ben pastayla çayı çok seviyorum.
Aa, basarım şimdi.
Aşağıda artık bir çay demlersin Zeynep.
Şimdi onu bunu bırak da hediye ne yaptın Yüksel?
Aa arkadaşlar.
Ben hediyemi hazırladım.
Ben ilk defa
Hediyeye gerek yok baba. Hediyeye hiç gerek yok.
ilk defa Yağmur'a hediye alamadım değil mi Yağmur? Çok kararsız kaldım. O kadar.
Baba hiç gerek yok hediyeye gerçekten.
Ah canım kızım benim.
Doğru söylüyorsun.
Senin bana iyi ki doğdun da ben benim için yeterli.
İyi ki doğdun kızım. Yağmur'a hediye alamadım arkadaşlar.
Ay canım. Ay ederim.
Birçok yere girdim.
Önemli değil. Kendi sakın üzme.
Bir türlü alamadık.
Hiç önemli değil.
Al kızım, ben aldım sana hediye, al. <laughs>
Al, annen aldı bak.
Anne hiç önemli değil hediye. Sizin sevginiz yeter.
Evet.
Ah canım benim, senin de varlığın.
Açalım şöyle. Aa.
Biz zaten her zaman alıyoruz değil mi Yağmur?
E zaten her zaman alıyorsun baba.
Aç bakalım, merak ettim neler almış annen.
Bakıyorum. Da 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 dam, da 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 dam da.
Derdim.
Yağmur bunun kokusunu çok seviyordu, o yüzden aldım arkadaşlar.
Sabun.
Rengini ve ikisini. <laughs> Evet.
Makaronluymuş. Bir koklayalım mı?
Makaronlu arkadaşlar.
Anne açsana şunu.
Nedir? El sabunu mu?
Gerçekten.
El
Evet.
Ee, bakayım, duş jeli, duş jeli.
sabunu mu Zeynep, ne o?
Bir koklayayım.
Duş jeli. He.
Ama çok güzel kokuyor Yüksel. Tam bir makaron gibi.
Çok güzel kokuyor gerçekten. Ay makaron gibi kokuyor.
Aranızda e, bunu kullananlar varsa bilirler. Gayet güzel kokuyor.
Tamam.
Bence hadi dur.
Devam ediyoruz Yağmur.
Ben de bakacağım ama.
Evet bakın şöyle bir çorap çıktı.
Tamam bakalım sen, sen buna bak şimdi.
Uzun çoraplardan.
Yağmur çok seviyor böyle e, çorapları da o yüzden aldım arkadaşlar.
Tamam. Evet.
Parfüm.
Evet, parfümümüzü açalım mı?
Oo.
Açalım bence de.
Sen hediye almamış mıydın Yüksel?
Ben ilk defa kızıma hediye alamadım.
Gerek yok anne.
İlk defa.
<laughs> Şaka
Aa ne şey yapıyorsun adamı ya? Hiç gerek yok hediyeye.
Bir şey yapmıyorum kızım, pasta yapıyorum ya.
Doğru söylüyor benim kızım.
Şaka yapıyorum tabii ki de.
O nedir Zeynep? Parfüm mü gerçekten?
Parfüm.
Parfüm de bayağı bir şey yapmışlar. Dur bakalım.
İçinde davsiyemiz de var.
Başka bir şey aç. Başka bir şey aç Yağmurcuğum. Başka ne var?
Pollyanna diye bir kitabımız var.
Evet, kitap aldım arkadaşlar. En güzel
Çok güzel bir kitaba
Oo.
hediyelerden bir tanesinin kitap olduğunu düşünüyorum
benziyor.
Yağmur kitap okumayı çok seviyor.
çünkü.
Annesi iyi tanıyor zaten onu.
Evet.
Güzel bir kitap almış. Artık okursun onu. O bir tane daha mı almış?
O. Evet, Emily.
O da ne?
Mutluluk Ağacı.
Ne o? Emily'nin e, ne?
Mavi'nin kızı Emily.
Mavi'nin kızı. Mutluluk Ağacı. Tamam.
Evet.
Evet, bu da güzel bir kitaba benziyor.
Vay, gerçekten güzel bir kitapmış.
E bir tane daha okuma kitabı var.
Anne dostlar.
Klasik.
O ne kızım? Hep kitap mı almış annen sana?
Evet. Ama güzel.
Üç tane kitap aldım arkadaşlar.
Anne bu onun ben okuyamıyorum el yazısını.
Sefiller, Victor Hugo.
Sefiller.
Bakayım bir.
Bu dünya klasiği. E, okumanı istedim çünkü e, güzel de bir roman. Yağmur da okumayı çok seviyor arkadaşlar.
Bilmiyorum.
Anne ben bunu
İnşallah güzeldir.
Kitabın da çok güzel bir hediye olacağını düşündüm, o yüzden aldım.
Zeynep evet, elindekine bakalım. Elindeki neydi?
Evet.
Elimdeki çok güzel kokuyor. Gelmedi mi kokusu az önce? Şöyle göstereyim.
Of anne çok güzel kokuyor bu.
Oo, gerçekten kokusu geldi.
Bak bak.
Anne dur sıkma da.
<laughs> Yok yok, şöyle yapalım.
<laughs> Fazla olur.
Bak.
Yağmurcuğum ne oldu? Hediyelerin bitti mi kızım?
Güzel kokuyor.
sana göre.
Bitti evet maalesef ama e, hediyeye gerek yok dediğim gibi yani.
Evet. Al kızım, benim de sana.
Güzel. Ya.
<laughs> Sana hediye almadım dedim, şaka yaptım.
Şaka yaptım. Baban seni, baban seni hiç unutur mu
Hediyesiz geçer mi hiç kızım ya baban?
Baba teşekkür ederim.
Yağmur ya?
Aç bakalım, içindekileri beğenecek misin?
Sana aldım baba.
<laughs> Acaba ne aldım baba?
Yaprak.
Evet.
Ben kızıma da alacağım. Yaprağa da alacağım.
Baba öyle bir şey bana.
Açık değil değil mi Zeynep bunun? Ağzı açık değil değil mi?
Baba.
Masaya devrildi mi?
Yok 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 yok.
Aa,
Bakayım bir.
Çok tatlı.
Şöyle ufak da olsa sana küçük bir çanta aldım kızım.
Tamam tamam.
Baba
Tamam tamam
Cüzdan.
ciddi anlamda ne kadar güzel.
tamam tamam tamam.
Buna ne koyacaksın biliyor musun Yağmur?
Ne?
Sen küpelerini, kolyelerini hep kaybediyorsun ya kızım.
He.
Onu bence bunun içine koy.
Gayet iyi.
Baba ben bundan istiyorum.
İçine içinden poşet çıktı.
Tamam tamam, sana da alacağım. İçinden poşet çıktı demek her zaman kağıtlarda.
Aa, bu ne?
Bilmiyorum kızım, aç bak bakalım.
Bir bak bakalım.
Aa, bir tane daha var. E bir
Aç
Bak bak.
tane daha var.
<laughs>
Oh my god. <laughs> Kaç tane
Bakayım ya bak.
Yağmur.
aldın baba Allah aşkına ya?
Ya doktor sen ya.
Ee, baban yaparsa böyle yapar işte.
Yağmur baban hiç seni hediyesiz bıraktı mı?
Ya annen ya bırakmasına bıraksın da yani. Kadar gerek yok da
Bakayım.
Aa, Uğur böcekli mi?
ah Uğur böcekli.
Bakayım, bakayım.
<laughs> Yaprak.
Evet, gösterir misin?
Baba çok teşekkür ederim gerçekten.
Uğur böcekli küpe aldım arkadaşlar.
Bakayım, ben bakmadım.
Al kızım al.
Çatladı çatladı arkadaşlar.
Kafayı yiyecek.
Anne dışarıda vardı.
Yaprak kafayı yiyecek arkadaşlar.
Bunu da merak ediyorum. Canım babam benim ya. Bir de bana hediye almış.
Nasıl tanıyorum ama bak seni gördün mü?
Ah, şurada açıl, açıl, açıl.
Arkadaşlar Yağmur böyle
Yağmur çok seviyor.
Aa,
takıdı, kolyeydi, o tarz şeyleri çok seviyor.
Ay Yüksel. Bunu görmemiştim Yüksel. Bundan ben de istiyorum.
Bakar mısınız arkadaşlar şu güzelliğe?
çok güzel.
Yüksel bakabilir miyim? Çok beğendim onu.
Ben de bakacağım.
Dur bir dakika Yağmur.
Ben de bakacağım.
Şöyle göstereyim arkadaşlar görsünler.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Bir saniye ben de bakabilir miyim?
Taş var ucunda.
Yağmur çok güzel.
Çok hoş.
Bakar mısın?
Bu peri midir yoksa melek midir?
Kelebek, melek.
Melek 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 şöyle ellerini yapmış.
Çözemedim. Melek değil mi?
Melek şöyle yapmış.
Evet.
Çok da güzel Yüksel.
Bakayım. Evet, çok güzel melek.
Çok beğendim Yağmur.
Tamam.
Baban.
Evet, babam yine bana torpil geçmiş.
<laughs> Açtıkça açıyorsun Yağmur, görüyorsun değil mi?
Aç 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 hadi hızlı.
Annenin kitaplarını okuyacaksın, benim de takıları takacaksın.
Ay.
Bu ne?
Anne
Onu da
Şöyle çevirelim.
bakayım.
gösterelim. Evet bakın arkadaşlar.
Bakma.
Kedicikli şöyle.
Anne bakayım bak.
Yaprak hemen.
Baba.
Niye full oluyor ya?
Anne.
Bir saniye.
Yakınlaştırdım.
Ben şöyle göstereyim. Tamam.
Delireceğim baba, bunlar ne ya?
Evet. Al bakalım.
Baba onu versene.
Versene.
Evet. Bitti mi Yağmurcuğum?
Evet şöyle bitti. Evet maalesef bitti.
Ay dur bir dakika dur bir dakika bir dakika bir dakika.
Şöyle.
Toplamda kaç tane var Yağmur?
Bir, iki.
İki.
Aa burada bir şey var.
Ah, ana bunlar çok.
Yağmur ee.
Bizimki.
Çöpe gidecekti az kalsın kızım ya.
Hmm, çöpe
Aç bakalım ben de ben de merak
Bakalım onu
götürür müyüm ben bunları?
ediyorum.
beğenecek misin? Evet.
Yağmur bunu ortaklaşa kullanabilir miyiz?
Sonuncu hediyem Yağmur da sana. Bugün
Aa!
Aa!
<laughs>
Anne benim de öyle olsun.
bugün alacaktı. Annesi izin vermedi arkadaşlar.
Ya yaprak sen.
Anne ben de bunu istiyorum.
<laughs> Verir misin? Gösterelim arkadaşlara.
Tamam baban göstersin ondan
İstiyorum.
Arkadaşlara gösterelim, sana vereceğim.
sonra. Baban bir göstersin.
Al benim olsun.
Baba.
Aa emoji.
Yağmur bugün bunu almak istedi. Annesi izin vermedi arkadaşlar.
Al benim olsun tamam mı?
Neden senin oluyormuş o Yağmur?
Baba versene ne olursun patlatayım ben.
Popit.
Bir patlatayım ne olur.
Evet.
Ben bahsettim.
Yüksel. Yalnız sen de yaprağın biliyorsun bunları çok sevdiğini. İnadına mı aldın onları ya?
Ha, beraber oynarlar canım Allah Allah.
Al hadi sen patlat.
Al bakalım al.
Evet.
Hadi üzmeyeyim seni.
Ama sen bunları
Nasıl, beğendin mi Yağmur?
Bakalım patlamayan var mı?
<laughs> Patlamıyor mu bu kadar kızım ya?
Patlama.
Yağmur bir şey söyleyeceğim. Şunu çok beğendim. Bunu ortaklaşa kullanabilir miyim?
Hayır.
Şu kediyi de çok beğendim Yüksel ya.
Hayır. Ha, o, o kediyi kullanabilirsin.
Hangisini? Kedicik diye değil mi? Evet, ben de çok beğendim onu.
Kedi de çok güzel. Yalnız bunu da çok beğendim Yüksel.
Yağmur'un da bunları seveceğini biliyordum zaten.
Yüksel.
Adım gibi emindim yani.
Lütfen Yüksel. Çok beğendim.
Kızımı çok iyi tanıyorum. Evet.
Anne çok güzeller gerçekten. Babacığım çok teşekkür ederim.
Tamam.
Anne sana da çok teşekkür ederim gerçekten.
İyi günlerde kullan.
İyi ki varsın, iyi ki kızımızsın.
Bu benim olsun.
Tamam bakarız, dur bir dakika.
Sağlıklı, mutlu, huzurlu. Güzel yıllar diliyorum kızıma.
Evet.
Ay
Evet.
Teşekkür ederim babacığım.
Yağmurcuğum.
Sana da aynılarını söylüyorum ben de.
<laughs>
<laughs> Canımsın.
Evet.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Yaprak, el sallamadın Yaprak.
Yaprak Esay küstü, o küstü benim
Hoşçakalın.
El salla kızım.
olsun diyor.
Öpücük at arkadaşlara. Hoşça kalın arkadaşlar.
<laughs> Bay bay.
Hoşçakalın.